Amico. Haliko uno momento sacramento cimento ciment. Mario'yum abi ben. Hem de süperinden. Şapkam bozuldu amına koyayım. Sikerim lan ben bunu. Abi bugün Teemo'yum ama ben yanlış ürünle girdim. Yanlış bir ürünle girdim. Ananın amına. Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz? Sesi az sanki ya. Sesi alamıyorum ya. Duyamıyorum ya. Siz ne yapıyorsunuz abi? Siz ne yapıyorsunuz abi? Ciğerimizi söktü bak Kalista, gördün? Kaysa cilt. Kayıp cilt hem de. Öyle bir kayıp ki. Luigi bu arada kahveden geldim, çay içiyorum. Çok vuracak o zaman diyor o da. O diyor ki Bel'Veth mi o? Boş ver Louis Gucci Bel'Veth.
Boş ver Louis Gucci Prada.
Oğlum sikerim, çubuk mubuk atıp durma. Gel hele gel. Aramadım ya. Bel'Veth. Ananı sikeyim. Aha sikecek. Hazırım. Geçen Luigi. Oğlum bak onu al. W'nu götüne sokarım senin. Bir muhabbet anlatamadım biliyor musun? Geçen Luigi ile takılıyoruz abi. Dedi bir oralet söyleyeyim ben kendime dedi.
Yok amına.
Seni vuramadım. Sa- sana yine vuramadım. Ah. Dedi ki abi dedi ben dedi oralet. Oğlum dedim saçmalama. Luigi kalk dedim, evde dedim prenses bekliyor. Şatoda.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Dedim siktirtme belanı dedim daha doğrusu yani. Vuramaz o. O vuramaz o vuramaz o. Ama ben dondum. Heimer yeni mi geldi? Yoksa var mıydı? Tutuştur almışım ben. Öldü o. Sen de öldün.
Bağırma lan milletin içinde.
Vuramadım ama sen öldün. Boş ver Louis Gucci Prada. Za zort dedirttim.
Güneşi görmek ister misin?
Bir çay içelim. Oralet yerine içelim. Biraz kil aldığımda çıldırabiliyorum.
Sakinim ama. Çok sakinim. Sak emredin liderim. Ananı... Neyse. Ariven. Ama vuramam, devam edemem. Bunu kalkanı indiremem bile. No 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 no. Ananı avradını sikeyim. Ula farma vurdu yala. Salak gibi niye öldüm ben ya? Gel hele gel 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 gel. Size mantar şovların zamanı geldi abi. Sivir bizde mi? Ona reset aldırmayın ha. Çok da sağlam vurdum da Kalista gelir mi acaba buraya? Boş ver Louis Prada.
Boş ver Louis Gucci Prada.
Va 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 va. Yavaş oğlum ya. Yavaş ya. Ya bir saat boyunca şurada beklemiş ya. Senin ben karıcı. Veli. Gel gel. Gel gel. Gir amına kodum senin godoşu. Kaçamazsın ki. Ee, düz vuruşunu da engelledim. Bana şov mu yapıyorsun? Gel sen kesersin beni ama. Ama kulenin hasarını anlayamadım mı? Kai'Sa'yı böyle yaptım bak. Bu Kai'Sa. Bu Kai'Sa'ya bak şimdi. Arkadaşlar. Boş ver Louis Gucci Prada. Boş ver Louis Gucci Prada. Ayakkabı alamıyorum. altmış gold, elli gold bekleyeyim. İşte geçen Luigi ile içiyoruz abi oraliti, tamam mı? Geldi dedi bana, dedi ki abi dedi yan köyün dedi bir tane gacı var dedi. Gacı var, prenses var dedi. Dedim oğlum beni bulaştırma zaten böceklerin üstünden atlayarak
Yapmadı. Göç etmek için doğdular. Ya göç edecekler ya da ölecekler.
geldim dedim buraya. Vurdum ona. Abi ne oluyor? Abi bir şeyler oluyor. Patlamadı o.
O ses neydi lan? Bacımın kızlık zarını patlattılar.
Ona gelsene. Hadi güle güle. Sen, sen kendini kaptırıyorsun Kai'Sa. Dikkat et. Kendini kaptırıyorsun sen. Olumsuz, hoş olmayan şeyler yaşıyorsun. Bunun ultisi var mı acaba hala? Hadi güle güle. Flash'ı biraz erken attım ama. Boş verin Louis Gucci Prada. Oğlum, aa makine benim. Makine ya. Gel hele gel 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 gel. Hadi güle güle. Ben kaçar mıyım? Baba kaçar. Hayır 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 hayır. Değdi mi ya o flaşa? O flaşa değdi mi yani şimdi? O kim lan öyle gitti? Bu niye geldi bana lan? Oğlum ben hiçbir kimseden hasar yemedim. Nasıl geldiler bana?
Alo.
Nedir cevap?
Yaramın başı.
Oo. Oo. Nashor'u almadık mı abi? Fışk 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 fışk. Nashor'u alacağız abi arka arkaya böyle. Fışk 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 fışk. Böyle tüftü. Piu, piu, piu. Riven üzüyor. Bel'Veth üzüyor biraz. Boş verin Louis Gucci Prada. Şurada biri daha var ya. Yok mu? Tak. Bak görüyor musun? Bu bekleyen kancık oyuncu bu. Bu Riven kancık oyuncu arkadaşlar. Hadi bakalım güle güle. Attım ona, attım ona, attım ona. Aha salağa bak. Bir tane şey lazım ya. En acilinden. Bilinmezlik küresi. Bu böyle abi. Bu kanundur. Kanun. Kanun keserse o beni kesti. Ben de salaklaştım bak ya. Biz bir Riven'a Luigi'yi veriyoruz ya. Olur mu abi öyle bir şey ya?
Orion yine yukarıda bekliyor abi. Şurada bir yerde bekliyor bak. Biliyorum bekliyor yani. E beni nasıl gördün ya? Beni nasıl gördün abi, beni beni. Beni nasıl gördün sen? Kesin hile bu. Pek iyi durumda değiliz abi. Hiç iyi durumda değiliz abi. Öldü ama. Belan sikildi senin. Şimdi ben gelmesem mesela. Ben de öldüm şurada. Q gelmedi. Loyguçu burada. Bir de beni kes. Tek tek girelim ki adam. Bu neymiş abi? Aaaa!
Bağırma lan milletin içinde!
Boş verin Loyguçu Prada. Git Sivir hadi. Sivir'de mi var o? Kartopu. Yok. Evet. Sivir'de kartopu almak nedir ya? Nasıl bir şeydir ya? Biz kuleye vurabildik mi ya? Ey lan vurmuşuz lan yine. Helal lan bize. Şimdi cacık olduk ama. Çok delaylı bir ulti geldi. Ee, imdat. Oh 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 oh. Bir daha deneyecek o. Tamam. Tamam. Q'm geldi. Ee, biraz dardayız. Q dönse var ya.
Ah bir Q dönse. Ah bir Q böyle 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 dönse. Boş verin Louis Gucci Prada. Boş verin Louis Gucci Prada. Başka nerede abi? Hadi gidin. Hadi gidin oğlum. Luigi çayımızı yudumlayalım. Siktiler. Hadi görüşürüz. Ha siktiler.
Ya sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.